Pembe şeker, pembe şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Pembe. Ay sen kimsin ya? Sen kimsin? Bırak şekerimi. Pembe şekerimi bırak. Sen kimsin ya? Ay gitti pembe şekerim. Neyse 4 tane daha şekerim var. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Ay sen kimsin ya? Bırak bütün şekerlerimi alıyorsun ya. Bırakır mısın şekerlerimi? Ya gitti 2 tane şekerim. 3 tane şekerim kaldı. Neyse. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Ya inanmıyorum, yine mi geldin sen ya? Bıraksana, bütün şekerlerimi aldın sen ya. Palyaço gel buraya. Bırak şekerlerimi ya. Ya 2 tane şekerim kaldı. Of ya. Bana ne mi? Sen görürsün şimdi. Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Turuncu. Ya yine mi geldin? Bırak şekerimi ya. Ya bir tane şekerim kaldı elimde. İnanmıyorum ya. Bir sürü şekerim vardı. 5 tane. Sadece yeşil şekerim kaldı. Neyse onunla oynayayım bari. Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin? Ya yine mi geldin? Ya bırak bütün şekerlerimi aldın. Gel buraya ya. Gel buraya. Gel buraya. Bırakır mısın bütün şekerlerimi aldın ya? Verir misin onları ya? Ya verir misin? Sen kimsin ya? Palyaço sen misin bu?
Bana ne?
Bana ne mi? Ne demek bana ne ya? Verir misin şekerlerimi? Ya şekerlerimi ver. Ha veriyorsun, tamam. Yeşil, turuncu, sarı, pembe ve kırmızı. Bütün şekerlerimi verdin. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Bak köpek balıkları var Elif. Hadi çık buna. Hadi zıpla. Çık anneciğim. Çık. Çok güzel bir parka geldik. Hadi zıpla bakalım. Zıpla. Tam sana göreymiş bak bu. Vay ne kadar güzel. Hadi bakalım. Zıplasana anneciğim. Köpek balığına bindireyim mi seni? Hadi koş bakalım. Koş.
Yavaş yavaş. Hadi. Aa, basamaklara bak. Rengarenk. Pembe, yeşil, mavi. Elif şimdi buralardan geçecek. Bu top havuzuna girecek. Hadi bakalım. Yavaş. Ben burada bekliyorum seni, tamam mı? Hadi bekliyorum burada. Hadi bakalım. Yeşil kaydıraktan geliyorsun şu an. Vazgeçtim. Gel gel. <laughs> Kaçamadın değil mi? <laughs> Top havuzuna düştün yine. Kaçamadın. Bak arkadaşın topları kaydırakları atıyor. Sen de yap istersen. Aferin sana. Çok mu eğlenceli Elif? Çok mu eğlenceli? Hadi bakalım. Rengarenk toplar var. Baksana Elif. Pembe, sarı, beyaz, yeşil kaydıraklar da var. Yat hadi. Otur. Yat. Oley. <laughs> Aferin sana. Evet. Bak çok değişikmiş Elif. Hadi gel. Hadi kay bakalım oradan. Ne kadar değişik, ışıklı, rengarenk baksana. Hadi gel bakalım. Evet kay hadi. Otur. Kay anneciğim. Vay, aferin sana. Gel bak bunlara da binebilirsin. Gel gel. Nereye gidiyorsun sen? Bak bunlara binmek ister misin? Bak renkli renkli halkalar var orada. Anneciğim orada bir şey yok gel. Hayır hayır oraya gitme gel Elif. Anneciğim orada bir şey yok. Gel buraya. Hayır Elif.